Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoya hoş geldiniz. Ben Semata. Bu videoda Mr. Meat adlı bir oyun oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun, ama oyuna başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Aranıyor diyor. Emily Clark adında 28 yaşında bir kız aranıyor. Kaçırılmış ve bu abinin kaçırdığından şüpheleniyorlar. Başlayalım bakalım. Et Adam'da deniyor galiba oyunun adına. Şu an evine geldik. Kapıyı da kapatmayı unutmuyoruz. Ve başlıyoruz. Ben bu oyunu bir kere daha oynamıştım. Yani bu videoyu çekmeden önce. Ve öldüm. Ölünce sizi bir yere hapsediyor. 3 defa ölme hakkınız var. Ve o hapsettiği yerden çıkamadım. Hatta çıkınca da o domuz tarafından <laughs> öldürüldüm. Yani evin içine tekrar giremedim. O yüzden baştan başlıyoruz. Bu kapıyı kırdığımız için sesi duyuyor abi. Biz şöyle bakalım. Ve ona gözükmememiz gerekiyor. Ve geldi karşı tarafa. Şuraya saklanalım. Dışarı mı çıktı o? O dışarı çıktıysa şuradan şöyle mutfağa gidiyoruz. Bir anahtar bulmamız gerekiyor. Ben video izleyip mermi aldım bir tane. Mermi alınca onu öldürebiliyoruz ve o donuyor. 100 saniye ya da 120 saniye donabiliyor. O. Kapının arkasında bacaklar <laughs> var. Evet, 120 saniyeymiş. Nereye attık bunu? Heh. Ve notlar var. Galiba kızın yazdığı notlar. Ve bir sürü çekmece var. En sevmediğim şey de bu ne? Çekiç. Lazım olursa aklımızda bulunsun. Hemen şu odaya da bakalım. Burada bir pense var. Şeyin bir parçası.
Çekiç pense neredeydi? Onunla kapıdaki çivileri sökmemiz gerekecek. Şöyle hemen inelim. Aa, ama ilk önce şeyi bulmamız gerekiyor. Neyse bu burada kalsın. Eminim uyanmasına az kalmıştır. Biz de aşağıda anahtarımızı arayalım. Anahtar burada da yok. Geliyor mu? Hala gelmiyor. Eyvah, uyandı. Geliyor. Hemen şuraya saklanalım bir. Evet, odaya geldi. Hadi git abi ya.
Where are you, little mouse?
Sesi çok yakından geldi. Nerede acaba?
Where are you, little mouse?
<laughs> Nerede? Ha, burada. Bakalım buradan. Evet, çıktı. Ama o da üst kata çıkıyor galiba. Neyse biz de buradaki çekmecelere bakalım.
İşte dediğim olay bu. Yani buradaki bir sürü çekmece var. Ve hepsi açılıp kapanıyor. Ve genelde bakmadığım kapan, sen de, ay, sen de kapan. Genelde de bakmadığım çekmeceden çıkıyor ve bu da beni çok <laughs> sinir ediyor. Yukarıdakiler açılmıyor herhalde. Nerede ya? Yukarıdaysan gelsene aşağı artık. Şuraya bakalım. Uy, ne kadar pis bir yer burası. Aha.
I got you.
O tarafa giderken ben de bu kapıyı açayım. Geliyor. Burada saklanacak bir yer bulmam gerekiyor. Bu domuz öldürüyor. O beni öldürmeden ben onu öldürsem. Nerede uyandım? Buradan nasıl çıkıyorduk? Gitti mi? Şöyle hemen yukarı çıkıp saklanmam gerekiyor.
I got you.
Evet, saklandım. Geliyor.
Ben şuraya odaya girdi. Şimdi bekliyorum onun aşağı inmesini. O aşağı inince çıkacağım odadan. Alt katta. Vay be, arkadan çıktı. Buradan nasıl çıkıyorduk? Heh, domuzcuğu gördüm. Domuzcuk şurada evin arkasında. Abi de burada değil herhalde. Hemen atlayıp eve gitmek istiyorum. Aha geliyor. Buraya saklanabiliyor muyum? Evet, silahımı aldım. Saklandım. Peki ben öldüğümde pense ne oldu elimde? Kapının orada mı acaba? İşte bakmadım. Keşke baksaydım. <laughs> Tuğla fırladı, gördünüz mü? Evet, mermimi doldurdum ve domuzu öldürmek istiyorum. Umarım onu... Aa, burada yok işte.
Tam 120 saniye o ölecek. Ya çok sinir bozucu ama. Şu an gerçekten çok sinir oldum arkadaşlar. Oy, ne oldu? Yok artık.
Make my day, boy. I don't want my little one to choke.
Oo, süper. Mutlu son. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki bu oyunu beğendiyseniz alta yorumlara yazın. Bir sonraki videoda kızı kurtardığım bir video olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.